Böbrek filmi çektirmeden önce bana boya enjekte eden hemşireye, böbreğimin abime bağışlamak için uygun olup olmadığını mutlaka kontrol etmesini rica etmiştim. Abim böbrek yetmezliği yaşıyordu. Hemşire bana alerjik reaksiyon riskine karşı öncelikle boyanın sadece yarısının verileceğini söyledi. Boya damarlarımdan kalbime doğru giden sıcak bir iz gibi ilerlerken bir şeylerin ters gittiğini anladım. Kalbimde bir ağrı hissettim. Artık ne konuşabiliyor ne de vücudumu hareket ettirebiliyordum. Hemşirenin çığlık attığını ve duvardaki bir düğmeye bastığını duydum. Kod kırmızı mıydı yoksa mavi mi hatırlamıyorum. Hemşirelerin ve doktorların beni hayata döndürmeye çalıştığını hissedebiliyordum. Vücuduma iki kez şok cihazı uyguladılar ama kalbim çalışmadı. Sonra doktor bedenimin üzerine çıktı, eline büyük bir iğne aldı, göğsüme sapladı ve pistonunu bastırdı. İşte o an kalbimin yeniden çalışmaya başladığını hissettim. En şaşırtıcı olan şey kendimi bedenimin dışından izliyor olmamdı. İlk fark ettiğim şey konuşamadığım gibi gözlerimi de kırpamadığımdı. Renkler bir anda kayboldu, her şey siyah beyaza dönüştü ve sonra kendimi dışarıdan görmeye başladım. Sanki hayatım gözlerimin önünden geçti. Tam bir sakinlik içindeydim, acı yoktu. Kalbim yeniden çalışmaya başlayınca ruhumun tekrar bedenime girdiğini hissettim. Ardından komaya girdim ve günlerce uyanamadım. Bu benim başıma ikinci kez geliyordu. İlkinde kolumu kesmiş ve neredeyse tüm kanımı kaybetmiştim. Kalbim durmuştu. Bana kan vererek beni hayata döndürmüşlerdi. O zaman da bedenimin üzerinde süzüldüğümü hatırlıyorum. Hafızamda en net kalan şey yeniden bedenime döndüğüm andı. Hemşire göz bebeklerimi kontrol ettiğinde doktorun şu sözünü duymuştum. Öldü mü?
Benden 6 ve 10 yaş büyük iki abim beni tüy dolu bir yorgana sarmalamalarına izin vermem için ikna etmişlerdi. Kollarım yanlarımda olacak şekilde beni öyle sıkı sardılar ki kıpırdayamıyordum. Ardından ikisi de üstüme uzandılar. Nefes almaya çalıştım ama göğsümdeki ağırlıktan dolayı başaramadım ve alabildiğim az miktarda hava da yorganın dış kumaşını ağzıma ve burnuma çekti. Kollarımı oynatıp kumaşı yüzümden uzaklaştıramıyordum. Hiçbir şekilde hareket edemiyordum. Sonra kendimi yatağın yukarısından izlemeye başladım. İki abim hala yorganın üzerinde uzanmıştı. Ben içindeydim. Ablam annemi odaya getirdi. İkisini birlikte odaya girerken gördüm. Annemin sesini duyduğumu hatırlamıyorum ama yüzünü gördüm ve parmağıyla benim bulunduğum yeri işaret etti. Abilerimin üzerimden kalkmalarını söyledi. Ablam annemin sol tarafında duruyordu. Annem sağ koluyla işaret etmişti. Ablam önce abilerime sonra anneme baktı. Abimler vücudumun üzerine paralel bir şekilde uzanmışlardı. Ayakları anneme doğruydu ve kolları vücudumun ilerisindeydi.
Başlarını çevirip anneme ve ablama doğru baktılar. En büyük abim sol omzunun üzerinden, ikinci büyük abimse sağ omzunun üzerinden geriye bakmıştı. Bir sonraki anda abimler gitmişti. Annem yatağın ucunda durmuş izliyordu. Ablam yatağın kenarında yanımda oturuyordu ve ben şiddetle titriyordum. Bacaklarım kelimenin tam anlamıyla yere vuracak şekilde yukarı aşağı zıplıyordu. Ailemiz bir daha o olaydan hiç bahsetmedi. İkinci büyük abim 1967 yılında vefat etti. Bu yüzden onun bu olayla ilgili hatırladıklarını öğrenmem mümkün değil. Yakın zamanda en büyük abimle bu konuyu konuştum ama olayla ilgili hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Sanırım bu hikayeyi anlatmamın nedeni bu anının zihnimde hep var olması ama konuşmanın daima yasak gibi hissettirilmiş olması. Olan bitenin bir açıklaması olduğunu, bunun bir ölüme yakın deneyim olduğunu fark ettiğimde yaşadığım şey büyük bir aydınlanmaydı. Bu neredeyse boğulma deneyiminden sonra geceleri uyurken yatağın dibine kadar sürünerek inmiş halde uyanmaya başladım. Uyku sırasında kendimi nefes almanın zorlaştığı bir pozisyonda sıkışmış buluyordum. Uyanıp kendimi bu şekilde bulmak beni dehşete düşürüyordu. Boğulma korkusu hayatım boyunca en büyük korkularımdan biri olarak kaldı.
Aniden, hiçbir uyarı olmadan bayıldım ve kendimi siyah, sessiz bir boşluğun içinde buldum. Gözlerimi zorlayarak bir ışık görmeye çalıştım ama hiçbir ışık yoktu. Ses yoktu, dokunma hissi yoktu, koku yoktu, hiçbir şey yoktu. Sadece düşüncelerimle tamamen yalnız kalmıştım. Kendi kendime şöyle düşündüğümü hatırlıyorum. Demek ölmek böyle bir şey. Hala ben olduğumu hissediyordum ama hayattaki halim gibi değildim. Daha çok benliğimin çekirdeği, gerçek özüm gibiydim. Ego kimliğim olmadan sadece saf varoluşum kalmıştı. Kısa bir süre sonra o kadar yalnızlık hissettim ki seslenmeye başladım. Birisi var mı? Lütfen bana yardım edin. Sonra Tanrı'ya dua etmeye başladım. Merhaba Tanrım. İsa. Lütfen bana yardım et. Neredeyse hemen ardından artık o siyah boşlukta asılı kalmak yerine hareket etmeye başladığımı hissettim. Uzakta çok küçük, parlak bir ışık gördüm ve ona doğru hareket ediyordum. İnanılmaz bir hızla ilerliyormuşum gibi hissettim ama yüzümde sadece hafif bir esinti vardı. Elimi yüzümün önüne kaldırdım ya da kaldırdığımı hissettim. Bakalım görebilecek miyim diye ama göremedim. O anda iki şey fark ettim. Birincisi, sağımda ve solumda sonsuz sayıda titrek, uçuşan soluk küçük ışıklar vardı. Onlar da ışığa doğru gidiyordu. İkincisi, 360 derece her yöne aynı anda bakabildiğimi fark ettim. Sadece dikkatimi bir yöne vermem yetiyordu.
İstediğim şeye odaklanabiliyordum. Bu titreşen, uçuşan küçük ışıkların ne olduğunu merak ettim ve onlardan en yakınıma odaklanmak için irademi zorladım. Ona odaklandığımda, bunun sadece bir güve gibi veya Peter Pan'daki Tinkerbell gibi ama daha sönük olan küçük bir ışık olduğunu gördüm. Sonra şaşırtıcı bir şekilde, kulağımla duymadım ama telepatik olarak duydum. Küçük bir kızın sesiyle şöyle dediğini hissettim. Anne, o neden bize bakıyor? Yanındaki diğer küçük ışık ise yetişkin bir kadının sesiyle şöyle cevap verdi. Bize bakıyor canım. Küçük kız sordu. Neden? Annesi dedi ki, sadece merak ediyor. Nasıl göründüğümüzü bilmek istiyor. Işığa yaklaştıkça, o uzak ışık daha büyük ve daha parlak hale geldi. O zaman yavaşladığımı fark ettim. Ayrıca bir şey duyduğumu da fark ettim. Kendi kendime şöyle düşündüm. Duyma neydi? Sonra bu kavramı yeniden hatırladım. Sonra düşündüm. Sesler duyuyorum. Ve seslerin ne olduğunu yeniden hatırladım. Bunlar sadece ses değil. Bunlar konuşan sesler. Konuşmamın ne olduğunu da yeniden hatırladım. Sadece kelimeler değil, bir isim söylüyorlar. İsimlerin ne olduğunu da yeniden hatırladım. Sadece bir isim değil, benim adımı söylüyorlar. Bu farkındalığa vardığım anda, bir anda, tekrar bedenime döndüm ve gözlerimi açtım. Vücudum soğuk ter içindeydi. Etrafımda hemşireler vardı. Ellerimi ve kollarımı ovuşturarak adımı söylüyorlardı. Koltuğum öyle bir şekilde geriye yatırılmıştı ki başım neredeyse yere değiyordu. Ayaklarım havadaydı. Gömleğimin önü tamamen açıktı ve göğsümde şeffaf bir jel vardı. Yanımda bir doktor duruyordu. Elinde bir acil durum arabasına bağlı iki şok pedi vardı. Şöyle dedi, "Of, seni kaybettik sandık." Kendimi toparladığımda, odadaki diğer insanlara baktım. Yüzlerindeki ifadeler sanki bir hayalet görmüş gibiydi. Hepsinin ne düşündüğünü okuyabiliyor gibi hissettim. Aklımdan geçen ortak düşünce şuydu. Buradan çıkmak istiyorum. Bunun yüzünden ölebileceğimi bilmiyordum. Bu olaydan sonraki yaklaşık bir yıl boyunca özel bir sezgi yeteneğim olduğunu hissettim. Olaylar olmadan önce sezebiliyordum. Başkalarının derin duygularını okuyabiliyor ve empati kurabiliyordum. Bazen ruhları hissedebiliyor ve bazen onlarla iletişim kurabiliyordum. Ayrıca ölümden sonra bir yaşam olduğuna kesin olarak inanıyorum, çünkü bunu yaşadım. Klinik olarak 2,5 dakika ölüydüm. Çekirdek özümüz varlığını sürdürüyor. İsim yok, kimlik yok, ego yok ama varoluş devam ediyor. Artık bu bir umut ya da inanç değil, bir kesinlik. Bu da son derece rahatlatıcı.
Hastanedeydim, ağır astım krizi geçiriyordum. Doktor ve bir hemşire odaya geldi, arter kan gazı testi yapacaklardı. Bu test, kanda oksijen ve karbondioksit miktarlarını belirlemek için yapılır.
Doktor nabzımı kontrol etti. Onun şöyle dediğini duydum. Nabız yok. O sırada birçok yastığın üzerine oturmuş, dik bir şekilde duruyordum. Kendimi yana doğru, hemşirenin üzerine düşerken gördüm. Muhtemelen o anda bilincimi kaybettim. Çünkü bir anda hastane odasının köşesinde, tavana yakın bir yerde süzüldüğümün farkına vardım. İnanılmaz bir rahatlama, mutluluk ve sakinlik hissettim. Astımdan ölmek pek konforlu bir durum değildir. Ama bu bambaşka bir histi. Geri dönmek istemediğim bir duyguydu. Yine de bir şekilde geri dönmem gerektiğini biliyordum. Nerede olduğumu bilmiyordum. Umursamıyordum da. Geri dönmekten kasıt neydi? Onu da bilmiyordum ve yine umursamıyordum. Odanın içinde bir kalabalık gördüm. Bir tür tıbbi müdahale yapıyorlardı. Hiçbir ses duymadığımın farkındaydım. Sonra bir aşamada yer seviyesindeydim. Sağlık ekibinin arka tarafında duruyordum. Olup biteni görmeye çalışıyordum ama bir şey göremedim. Bu da beni rahatsız etmedi. Sonrasında nasıl olduğunu hatırlamıyorum ama bir hastane sedyesiyle birlikte koridorda hızla ilerliyordum. Sedye üzerinde değildim. Onun üzerinde uçuyordum. Muhteşem bir hızla uçabilme yeteneğim olduğunu fark ettim. Hastane iki katlı binalardan ve daha eski olan 3 veya 4 katlı bir binadan oluşuyordu. Bunlar uzun koridorlarla birbirine bağlıydı. Kaldığım servis, yoğun bakım ünitesinden oldukça uzaktaydı. Yoğun bakım, yüksek binadaydı. Sağlık ekibi koridorda ilerlemeye devam etti. Şimdi anlıyorum ki sedyeyi asansöre doğru götürüyorlardı. O sırada sedyede kimin olduğunu ya da nereye götürüldüğünü bilmiyordum ve umurumda da değildi. Bina dışına çıktım ve yoğun bakımın penceresinden içeri girdim. Pencerenin açık mı kapalı mı olduğunu bilmiyorum. Sedye ve sağlık ekibiyle orada tekrar karşılaştım. Onlar sedyeyi yoğun bakım personeline teslim ediyordu. Ne söylediklerini duymadım ve zaten önemsemedim. Bir sonraki hatırladığım şey, yoğun bakımda uyanmamdı. Nerede olduğumu ya da bana ne olduğunu bilmiyordum. Kalp masajı ve defibrilatörün verdiği acıyı hatırlıyorum. Anlaşılan yeniden çalıştırmak için çok uzun süre uğraşmışlar.
Bir sahil kasabasında bir meyhanede, hamile olan eşimle bilardo oynuyordum. Eşim içki içmiyordu çünkü ilk çocuğumuza hamileydi. Beraber gittiğimiz insanlarla başka bir grupla aramızda bir olay yaşandı. Diğer gruptan biri bıçaklanınca kaçtık. Sokakta koşarken, diğer gruptan birine ait olan bir araba bana çarptı. Arabanın üzerinden uçarak sokakta yere düştüm. Başımı ve kolumu yere çarptım. O anda birden, sanki sahnenin üstünde süzülür gibi kendimi yukarıdan izlemeye başladım. Etrafımda karanlık vardı. Sadece aşağıdaki sahneyi görebiliyordum. Ama yüce bir varlığın huzurunu hissediyordum. Aşağıda olan biteni izledim. Araba geri döndü ve tekrar üzerimden geçmek için hızla geldi. Benden kaçabilecek kadar yavaş değildi. Eşim bedenimin önünde durmuştu. Kollarını uzatmıştı. Çarpışma anından hemen önce şöyle yalvardım. Lütfen Tanrım, şimdi değil. Sonra arabanın içimizden geçtiğini gördüm. Evet, içimizden geçti. Sonra tekrar bedenimin içindeydim ve tarif edilemez bir acı hissediyordum. Başım yarılmıştı ve kanıyordu. Kolum kırıktı.
Bu olayın tanıkları vardı. Şu anda ulaşabildiğim tek tanık eski eşim. Ambulans geldi ama tıbbi müdahaleyi reddettim. Ertesi gün hastaneye kendim gittim. Bu olaydan beri Tanrı'ya sarsılmaz bir inancım var. Ama kesinlikle dindar bir insan değilim. İnancım daha çok Tanrı ile kişisel bir ilişki gibi. Herhangi bir dini inançtan bağımsız.
Bir anda nefes almak daha kolaylaştı. Doktorun ne yapacağını, yapmadan önce biliyordum. Yüzüm yukarı bakacak şekilde, bir tünelden yukarı doğru çıkmaya başladım. Bu tünel sıcak, kırmızımsı bir renkteydi. Domates çorbasının rengine benziyordu ama dokusu yumuşaktı ve bulutlara benziyordu. Uzakta, ama çok da yakın olmayan bir yerde, dünyevi olmayan altın beyazı bir ışık vardı. Evdeki oğlumu ve doğmak üzere olan oğlumu düşündüm. Öldüğümü biliyordum ama bu beni pek de kaygılandırmadı. Bir anda onların iyi olacağı bana bildirildi. Bu çok rahatlatıcıydı. Sonrasında hatırladığım şey evrenin bana gösterilmesiydi. Kendi kendime şöyle düşündüğümü hatırlıyorum. Demek her şey böyleymiş. Hayranlık içindeydim. Sanki devasa bir ağ ya da zincir örgü çit gibiydi. Evrenin içindeki her şey birbiriyle bağlantılıydı. Ne zaman DNA'nın büyütülmüş halinin resimlerine baksam, evrenin nasıl göründüğünü hatırlıyorum. Çok renkli ve güzeldi. Hayatın ne kadar önemli olduğu bana bildirildi. Tüm yaşam biçimlerinin önemli olduğu ve hayatın yok edilmesinin evrenin birliğindeki o güzel dokunun içinde bir delik açtığı anlatıldı. Bu yüzden hala cinayet fikrinden tiksinirim. Bir arıyı bile öldürmem. Aynı anda zihnime, dünyanın iyi olduğu ve olması gerektiği gibi gittiği bildirildi. Bu noktayı daha fazla açıklayamıyorum. Ama her şeyin basitliği beni etkiledi. İnsan karmaşık çözümler ararken, aslında mesele hiç de karmaşık değilmiş. Çok basitmiş. Işığa doğru yükselmeye devam ederken, bir sonraki aşamada olağanüstü güzel bir telli çalgı müziği duydum. Dünyada böyle bir müzik yok. Ayrıca muhteşem renklerin farkına vardım ve renklerin sesi olduğunu, müzikle uyum içinde olduğunu anladım. Işık daha parlak bir şekilde etrafımı sardı. Bu ışığı akciğerlerimle değil de sanki ozmoz yoluyla, varlığımın her bir gözenekten içine çekiyordum. Her bir nefes alışım beni daha coşkulu, sağlıklı bir enerjiyle dolu ve aydınlık bir hale getiriyordu. Bununla birlikte evrensel bilginin tamamını edinmiştim. Tünelin sonuna yaklaştıkça, ışık daha güçlü ve daha güzel hale geldi. 4 kadar insan silüeti gördüm. Onlar bana telepatik olarak koşulsuz sevgi mesajları gönderiyordu. Ben de aynı şekilde karşılık verdim. Sevgimi hemen, koşulsuz bir şekilde onlara gönderdim. Sanki içlerinden bir ya da ikisini tanıyordum ama kim olduklarını bilmiyordum. Tünelden çıkmak üzereydim ya da belki de çıkmıştım. Işık o kadar tarif edilemez derecede ince ve harikaydı ki, kaynağına doğru çekilmeye devam etmek istiyordum. Ama o varlıklar beni çok nazikçe geri tuttular ve bunu yapmamamı söylediler. Işığın kaynağına gitmenin tehlikeli olabileceği hissine kapıldım. Ama korkmuyordum. Aksine coşkuluydum. Yine de uyarılarına itaat ettim. O anda bana henüz zamanımın gelmediği ve geri dönmem gerektiği söylendi. Kalmak için yalvardım ama nazikçe ve sevgiyle reddettiler.
Geri dönerken tünelde geriye doğru inmeye başladım. Hala yüzüm ışığa ve o varlıklara dönüktü. Geri dönüş yolculuğumda hafızamdan çok şey silindi. Olayın kendisi değil ama kazanmış olduğum evrensel bilginin detayları silindi. Sonra bedenime doğru çekildim ve uyandım. Hava ağırdı. Hareket etmek zordu. Bir kolumu kaldırmak bile. Bu fiziksel bir yetersizlikten değildi. Dünyanın doğası böyleydi. Biraz ilkel kalıyor. Az önce bulunduğum yerle kıyaslanınca. Hatırlıyorum. Doktora cennette miyim diye sordum. Doktor korkmuştu. Üzgündü ve neredeyse seni kaybediyorduk dedi. Hala bazı şeyleri biliyordum. Eşimle yalnız kaldığımda ona dikkatle dinlemesini söyledim. Anlattıklarımı hatırlasın istedim. Çünkü hafızamdan siliniyordu. Anlattıkça bilgiler kayboluyordu. Hem de aynı hızla. Anlatmayı bitirdiğimde ona şöyle sordum. Anlattıklarımın hepsini aldın mı? Bana garip bir şekilde baktı. Tekrar sordum. Sonra bana dedi ki, az önce bana söylediklerin sanki yabancı bir dildi. Hiçbir şey anlamadım. Bu onu çok korkuttu. O zamana kadar evrensel bilginin hepsi gitmişti. Ama deneyim kalmıştı. Garip olan şu ki, aradan kaç yıl geçerse geçsin bunu asla unutmuyorum. Bunu yazarken bile sanki az önce olmuş gibi. O zamanlar bu olay eşimi çok üzüyordu. O yüzden bir daha konuşmadım. İnsanların beni deli sanmasını istemedim. Neden başıma böyle bir şey geldiğini anlayamıyordum. Böyle bir şey duymamıştım. Ama bazen bir anda bu anılar geri gelir. Mesela, yaklaşık 15 yıl önce, Gaia teorisi hakkında bir makale okuyordum. Dünyanın büyük bir canlı organizma olduğu ve bilim insanlarının bu konuda tartıştığı yazıyordu. Bir anda bunun doğru olduğunu kesin bir şekilde bildim. Sanki bunu her zaman biliyordum da unutmuştum. O anda kendi kendime şöyle dedim. Tabii ki doğru. Dünya büyük bir canlı organizmadır ama nedenini söyleyemem.